Utbe bin Gazvan. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh Mekke'de doğdu. Ancak hangi tarihte doğduğu kesin olarak bilinmemektedir. Künyesi Ebu Abdullah'tır. El-Mazin kabilesine mensup olup Utbe bin Gazvan İslam'ı ilk kabul edenlerdendi. Ve Allah yolunda yapılan ikinci Habeşistan hicretine katılmıştır. Oradan tekrar Mekke'ye geri dönmüş ve Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Bedir Savaşı'ndan itibaren bütün savaşlara katılmıştır. Kendileri ashabın sayılı ok atanlarındandı. Hazreti Ömer onu Basra valiliğine tayin etmişti. Utbe bin Gazvan, Hicri on yedinci yılda Basra'da vefat etti. Hicretten sonra ilk defa Rabi seferinde Müslümanların Kureyş'in ticaret kervanlarına yaptığı seferde Müslüman oldukları halde o güne kadar Resulullah'ın yanına gelmeye muvaffak olamayan Miktat bin Amr'la Utbe bin Gazvan, Müslümanlara kavuşmak umuduyla Kureyş müşriklerinin yanına katılıp yola çıkmışlardı. Müslümanları görür görmez müşriklerin arasından kaçıp Müslümanların saflarına geçtiler. Utbe bin Gazvan Medine'ye gelince Ensar'dan Abdullah bin Seleme el-Aclani'nin evinde misafiri oldu. Bir müddet sonra Ensar'dan Ebu Dücane ile kardeşi ilan edildi. Daha sonra yapılan Nahle seferine iştirak etti. Nahle seferinin gayesi Kureyş müşriklerini gözetlemek, denetlemek, onlar hakkında bilgi edinmekti veya Kureyş'in ticaret kervanını gözetlemek, denetlemek için yapıldığı da rivayet edilir. Abdullah bin Cahş der ki, Resulullah yatsı namazını kılınca beni yanına çağırdı. Sabah vakti olur olmaz yanıma gel, silahın da yanında bulunsun. Seni bir tarafa göndereceğim buyurdular. Sabah olunca mescide gittim. Kılıcım, yayım, ok çantam üzerimde, kalkanım da yanımdaydı. Resulullah halka sabah namazını kıldırdıktan sonra evine döndü. Ben ondan önce davranmıştım. Beni kapısının önünde beklerken gördü. Muhacirlerden benimle birlikte gidecek birkaç kişi buldu. Übey bin Kâb'ı çağırdı. O gelince ona emretti, o da bir yazı yazdı. Sonra beni çağırdı. Bana havlan derisi üzerinde yazılmış bir mektup verdi. Seni şu kişiler üzerine tayin ettim. Git iki gece yol aldıktan sonra mektubumu aç, onda buyurulana göre hareket et buyurdular. Ya Resulallah hangi tarafa gideyim diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Necdiye yolunu tut, Rekiye'ye kuyuya yönel buyurdular.
Resulullah'ın emrine göre Abdullah bin Cahş iki gün gitmedikçe mektuba göz gezdirmeyecek, ancak iki gün gittikten sonra mektubu gözden geçirip içindeki emri yerine getirecekti. Nahle seferine memur edildiği zaman Abdullah bin Cahş'a ilk defa Emirül Müminin ismi lakabı verildi ve İslam'da ilk tayin olunan emir o oldu. Bu seferde Müslümanların sayısı sekiz veya on kişiydi. Bunların yekûnu muhacirlerdendi. Bu sahabilerin isimleri Abdullah bin Cahş, Ebu Huzeyfe bin Utbe bin Rebiya, Ukkaşe bin Mihsan, Vakit bin Abdüllahüt Temimi, Halid bin Bükeyr, Sa'd bin Ebi Vakkas, Utbe bin Gazvan, Süheyl bin Beyza, Amr bin Rebiya, Amr bin Füheyre veya şunlar, Ammar İbni Yasir veya Sa'd bin Leys de olabilir. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh, Resulullah'ın bütün savaşlarına iştirak etti. Ok atmada mahir olduğu için gerek Bedir, Uhud gibi tüm savaşlarda elinden gelen gayreti gösterdi. Resulullah onu her fırsatta methederdi. Resulullah'la hayatını sürdürdü, onun katıldığı tüm fetih hareketlerine katılmaya gayret gösterdi. Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekr döneminde irtidat olaylarında da aktif görevler aldı. Hazreti Ömer devrinde ise Hazreti Ömer Utbe bin Gazvan'ı takdir ettiğinden onu Übülle, Ebri, Kubat, Bisan ve civarı fetihlerine memur etti. Arkasından kendisine yardımcı olmak üzere Ala bin Hadrami ile Arfece bin Hersüme'yi gönderdi. Hazreti Ömer'in gönderdiği talimat şöyleydi. Sen ve beraberindekiler Arapların son ve İran'ın bize en yakın hududuna kadar gidin. Allah'ın bereket ve yardımı sizinle olsun. Allah'tan korkun. Şunu iyi bil ki sen harbin en şiddetli yerine gidiyorsun. Allah sana yardım etsin. Bahreyn civarında bulunan Ala bin Hadremi'ye mektup gönderiyorum. O harp taktiklerini bilen büyük bir mücahittir. Onunla istişare et. Ona danış, halkı Allah'ın dinine çağır. Davetini kabul edenleri sen de kabul et. Kabul etmeyenlerden cizye al. Cizye vermezlerse ruhsat kılıcındır. Yüce Allah'tan kork ve dikkatli hareket et. Halkı cihada teşvik et. Utbe radıyallahu anh görevini layıkıyla yaptıktan sonra İran taraflarına döndü. Hazreti Ömer'den aldığı ikinci bir emirle Basra üzerinden Hindistan taraflarına doğru sefere çıktı. Önce Fırat havalisine doğru yürüdü, sonra Merbe'de yaklaştı. Sonra Cisri Sağır kısmına indi.
Burada emrinde bulunan beş yüz kadar askeriyle Fırat bölgesinin emrinin dört bin kişilik kuvvetini mağlup ve emiri esir etti. Sonra Sa'd bin Ebi Vakkas'tan almış olduğu emirle Basra bölgesine yürüdü. Karşısına çıkan beş yüz kişilik bir kuvveti mağlup ederek İranlılar tarafından tahrip edilen şehre girdi ve şehri yeni baştan imar etti. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh Basra valisi iken halka namaz kıldırır ve ahaliye nasihatlerde bulunurdu. Onun sahih kitaplarda yer alan meşhur konuşmalarından bir iki tanesini zikredelim. Ey nas! Malum olsun ki dünya geçici olduğunu ve süratle geçip gitmiştir. Ondan kabın dibinde kalan ve sahibinin içtiğinden başka bir şey kalmamıştır. Hiç şüphe yok ki dünyadan zevali olmayan bir aleme gideceksiniz. O halde elinizde en hayırlı şeyler olduğu halde gidin. Ben Resulullah'la beraber bulunan yedi kişiden yedincisiyim. Ağaç yaprağından başka yiyeceğimiz yoktu. Dudaklarımız yara olmuştu. Giyecek mahrumiyetimiz daha fazlaydı. Bir örtü bulmuştum. Onu Sa'd bin Ebi Vakkas'la paylaştım. Yarısıyla kendimi sardım, diğer yarısına da Sa'd bin Ebi Vakkas sarındı. Bugünse içimizden biri yoktur ki şehirlerden birine vali olmasın. Nefsim hakkında büyük, Allah indinde küçük olmaktan Allah'a sığınırım. Halid bin Umeyr el-Adeviye'den. Utbe bin Gazvan Basra'da valiyken bize bir konuşma yaptı. Önce Allah'a hamd etti, onu övdü ve sonra da şöyle dedi. Dünya sonunun geldiğini bildirdi ve süratle arkasını döndü. Sadece tortusu kalan meşrubat misali. Dünyanın tortusundan başka bir şey kalmadı. Sizler dünyadan ebedi olan bir aleme göç ediyorsunuz. Onun için elinizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendirerek göç ediniz. Daha sonra cehennemin kenarından atılan taşın yetmiş sene yol aldığı halde dibe varamadığını anlattı. Ve vallahi oraya doldurulacaksınız, hayret mi ettiniz, dedi. Cennet kapılarından her birinin aralarının da kırk yıllık mesafe olduğunu söyledi ve bir gün izdiham içinde oraya doldurulacaksınız dedi. Sonra da şöyle devam etti. Resulullah'la beraber yedi kişi olduğumuzu hatırlarım. Ağaç yapraklarından başka yiyeceğimiz yoktu. Onlar da ağzımızın içini yara yapmıştı. O sıkıntılı günlerimizde bir hırka buldum. Hemen onu yırtarak Sa'd bin Ebi Vakkas'la aramızda pay ettim. Yarısını ben etek yaptım, yarısını da Sa'd. Bir günse o arkadaşların hepsi bir şehirde validir. Allah indinde küçükken kendimi büyük görmekten Allah'a sığınırım.
Aynı raviden gelen bir rivayette şu ilave vardır. Her peygamberliğin sonu saltanata dönüşmüştür. Benden sonra krallarla başınız belaya kalacak. Müstebit emirlerle idare edileceksiniz. Şurahbil'in torunu Mus'ab bin Muhammed'den gelen bir başka rivayetin başında şu ilave vardır. Utbe bin Gazvan, Basra'da yaptığı ilk konuşmasında şöyle dedi. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd ederim. Ondan yardım isterim. Ona inanırım ve ona güvenirim. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim. Ey insanlar! Dünya sonunun geldiğini bildirdi. İlâ ahir. Utbe bin Gazvan uzun boylu, son derece yakışıklı bir adamdı. Müslim ve Sünen ashabı onun hadisini nakletmişlerdir. Müslim'deki hadislerinden birisi şöyledir. Kendimi Resulullah'la birlikte ağaç yaprağından başka yiyeceği olmayan o yedi kişiden yedincisi olarak görmüşümdür. İbn Sa'd ve kimileri derler ki, Halife Ömer'e kendisini görevden affetmesi için geldi fakat Ömer razı olmadı. Bunun üzerine Beni Süleym'in madenine döndü. Hicri on yedinci yıl, kimine göre yirminci yılda, kimine göre ise bundan önce elli yedi yıl yaşadı. Allah'a dua etti ve öldü. Utbe bin Gazvan yerine Muğire bin Şube'yi bırakarak askeri kuvvetlerinin başına da Mücaşi bin Mesud'u geçirdi. Medine'ye gelip halife ile görüştü. Valilikten istifa etmek istediğini söyledi, idareciliğin mesuliyetinden endişe ediyordu. Halife Ömer radıyallahu anh istifasını kabul etmedi. Utbe radıyallahu anh ısrar ettiyse de Hazreti Ömer kabul etmedi. Dönüp vazifesinin başına tekrar geçmek için yola koyuldu. Yeni hizmetler için, yeni seferlere hazırlık için Basra'ya dönerken, yolda Rebeze'de veya Basra yakınlarında Hicri on yedinci, Miladi altı yüz otuz sekiz yılında Rahmet-i Rahman'a kavuştu. Kabrinin Basra'da veya Basra yakınlarında olduğu söylenir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.